Herkese merhaba. Türkiye ekonomisi iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde yıllık yüzde iki büyüdü. İç talep hız kaybetti. Net dış talep son iki çeyrektir büyümeyi aşağı yönlü etkiliyor. Dönemlik büyüme tahminimize yakın yüzde bir oldu. Bu hız kaybının ikinci ve üçüncü çeyrekte de korunacağını düşünüyoruz. Parasal gevşemenin ne zaman başlayacağına da bağlı olarak ikinci çeyrekte ekonomi dönemlik daralabilir. Baz senaryomuzda teknik resesyon öngörmüyoruz. iki bin yirmi beş yılında yıllık yüzde iki virgül dokuz büyüme bekliyoruz. Nisan ayında geniş tanımlı işsizlik oranı olan atıl iş gücü oranı yüzde otuz iki virgül iki ile tarihi yüksek seviyesine çıktı. Yüksek bir istihdam kaybı yaşandı. Analitik bilanço verilerinden yaptığımız hesaplama Merkez Bankası'nın salı günü nette döviz satışı yaptığını ancak çarşamba günü satışa devam etmediğini gösteriyor. Bankanın Mayıs ayı başından beri neredeyse her gün döviz aldığını, bu dönemde birikimli net alımın on üç milyar dolar olduğunu hesaplıyoruz. Mart ayı ortasıyla başlayan rezerv düşüşünün bu alımlarla yaklaşık çeyreğinin telafi edildiğini söyleyebiliriz. yirmi üç Mayıs haftasında yabancı yatırımcı hisse senedi, tahvil, eurobond ve swap kanalıyla toplam dört virgül dokuz milyar dolarlık portföy girişi yaptı. Bunun dört buçuk milyar dolarlık kısmı swap kanalıyla oldu. Hafta içinde küresel piyasalarda yoğunlukla A B D Ticaret Mahkemesi'nin Trump'ın tarifeleriyle ilgili aldığı durdurma kararı takip edildi. Ticaret Mahkemesi normal şartlarda ulusal güvenlikle ilgili acil konularda uygulanabilecek tarifelerin mevcut durumda yasa dışı olduğu yönünde karar aldı. Bununla birlikte Trump yönetimi kararı temyize götürdü ve gümrük vergileri mahkeme sürecine rağmen geçici de olsa uygulanmaya devam ediyor. Burada Temyiz Mahkemesi'nin ilk kararı, yani tarifelerin tamamen durdurulması kararını onaylama olasılığı halen bulunuyor. A B D yönetiminden gelen açıklamalarsa engellemenin Anayasa Mahkemesi'nden döneceği yönünde. Geçtiğimiz hafta sonu A B D Avrupa Birliği'ne yüzde elli gümrük vergisi açıkladı. Ancak daha sonra bu vergileri bir anlaşma üzerinde çalışılabilmesi adına dokuz Temmuz'a öteledi. Ayrıca hafta içinde A B D ve Çin arasındaki ticaret görüşmelerinin duraksadığına dair haberler basında yer aldı. Önümüzdeki hafta Salı günü Mayıs ayı tüketici enflasyonu açıklanacak. Tüketici fiyat endeksinin Mayıs ayında aylık yüzde iki yükselmesini ve bunun da yıllık seviyeyi yüzde otuz yedi virgül dokuzdan yüzde otuz altı virgül bire çekmesini bekliyoruz. Piyasa beklentileri yüzde iki virgül iki civarında. Ek olarak Mayıs ayı imalat P M I, geçici dış ticaret verileri, reel efektif döviz kuru açıklanacak. Günlük verileri kullanarak yaptığımız hesaplamalar Mayıs ayı için ihracatta zayıf bir seyre işaret ediyor. Yurt dışındaysa Mayıs ayına dair büyüme verileri, E C B'nin faiz kararı ve A B D'de tarım dışı istihdam açıklanacak. E C B'nin yirmi beş baz puan faiz indirimi yapması bekleniyor. A B D'de tarım dışı istihdamın aylık yüz otuz bin kişi artması ve bir önceki aya göre hız kesmesi bekleniyor.
Bayram sonrası hafta yurt içinde hazinenin nakit dengesi ve sanayi üretim endeksi açıklanacak. Yurt dışındaysa A B D ve Çin'de enflasyon verileri takip edilecek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.